Sizlerle beraber P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz.
Gülme bak. Yapma.
Başla.
Yapma.
Başla.
<laughs> Türk Türk kaptan gidelim.
Şey.
O neydi lan?
Ben bir su içiyorum. Bir dakika. Buluk buluk. Vallahi buluk buluk buluk.
Kur'an bulup bulup. Arabi haşhaş çok.
Pardon. Ee.
Sıçaydın lan.
<laughs>
<laughs> Tövbe.
Kovalamasana at kafalı pislik yapacak daldaşak.
Kafam benim ne?
Ananı sik.
Korktu gibi. <laughs> Vurdum. Kur'an vurdum.
<laughs>
Estağfurullah.
Değdi!
Neydi? <laughs>
Görüyor musun? Vallahi tam kafana attım.
Bok. Yat aşağı. Köpeğe bak, uçağa atıyor, bana değdi diyor.
<laughs>
<laughs> Ne yaptın? Sadıcım bakayım be. Arkadaşın kapıyor.
Kapıyı?
Abi yoksa yerim çık tabi, girme ya. Atla artık. Şimdi atla şuraya git.
Nereye? Kanka anasını.
<laughs>
Sır kaptan.
Lan uçak gideceğim babali.
Lan.
Lan.
Yoksa. Döndü dü dü dü.
Yoksa e deneyeceğiz bakalım. <laughs> Türk alttan gidelim buralardan derken niye sen bağırın?
Sus sus.
<laughs> Kulağında kulaklık vardı oğlum.
Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar. Ogeday tabi bizden ayrıldı. Ogeday bir orospu çocuğu oldu.
Hadi bay. <laughs> O kadar video izleyecek bak.
İzlesin Ogeday'ın ama.
Tövbe ne ucu billah. Buraya inmeseydin keşke. Şu tarafa inseydin keşke.
Vururuz vururuz.
Bak vurursun. Buraya in buraya. Allah belanı versin.
Sıkma.
Ne sıkıyorlar lan? Eyle eyle eyle.
Abi sıkma. Ya çalma.
Kulağım. Kulağımda kulaklık.
Ama çaldı.
Kulağımda kulaklık ebeme girdi. Ters dönüp götüme girdi. Ya V S S ile adam mı öldüreyim ama?
Oy.
Bakın arkadaşlar biz hepinize gelebilecek kapasitede olduğumuzu düşünüyoruz. Sıkma annen annen. Ana. Kanka beni sikiyorlar. Yarram diye gülüyor yardım.
Kanka beni sikiyor. Arda. Kanka beni sikiyor. Kanka beni sikiyorlar. Arda. Kanka beni. Tövbe estağfurullah.
Kanka bir baktı babam. Adamla V S S ile adamı öldürtmeye çalıştırdınız bana.
Uzak keşke tuvalette var. Şerefsiz nasıl geliyor?
Kanka.
Kanka.
<laughs>
Ne güzel lan gelsene diye bir ses duydum. Kanka beni,
Ama gerçekten beni orada.
kanka beni sikiyorlar.
Emir koş.
Sus adamın önüne indim sus. Of yat aşağı.
Yat aşağı ya da taşı. Arkadaşlar kesinlikle ben böyle birisi değildim.
Arda bir kaçtı.
Ogeday'la tanıştım ama bütün küfürleri ben öğrendim.
O, o anki sinirle Arda onu söyledi. Kanka beni şey yapıyorlar dedi o anki sinirle.
Aynen ya.
Yoksa böyle bir değil.
Ben hepsini Ogeday'dan öğrendim. Ogeday'ı etiketleyeceğim arkadaşlar videonun altına.
iki ve bir atıyorum burada. Neredesin sen?
Yaren beni orada. O zaman neredeydin?
Sus ama ben senin böyle bir insan. Kanka beni. Sus gülme.
Baktım iki kişi ortaya almışlar çocuğu.
Ne oluyor lan burada? Ananın!
Benim benim. <laughs> Direkt etkisiz hale getiriyor.
Ayak sesi geliyor. Adam yok ama.
Ölme. Kanka benim.
Bilme artık gerçek.
<laughs> Çok komik. Ağzı çıktığı kadar bağırıyor bir de.
Allah'ım bunu videodan, Emir bunu videodan kaldıralım ya.
Onu sileriz sileriz zaten.
Burada mısın lan?
Sen bana videoyu at, ben silip sana geri atayım.
<laughs>
Burası o, oyun olmaz ama bak. Babam falan izlerse videoyu. <laughs> İki kişi ortaya almışlar bunu. <laughs>
Kanka ne yapayım ama adam bana iki sprey attı ama V S S ile adamla sıkıyordum ben adama. Adam ne?
P S S ile adamla sıkıyordum ben adamı.
E yerim buldum yine burada.
<laughs> Niye adama V S S?
Orospular onu salın. O bizim emeğimizdi.
Burayı da silerim.
Biz temizledik burayı. O eğilir. Ne meyler ne meyler. Tombul tombul. Bunu Ogeday'dan öğrendim. Her zaman bunu söylerdim.
Vallahi benden öğren.
Vallahi belanı ver. Şaka şaka arkadaşlar. Ben bunu Emir'i kulüp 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 gulp bulk yapan arkadaşlardan öğrendim. Emir'den değil tabii ki.
<laughs> Artık senin adamlar ne yaptı?
Sikiyorlardı beni en son. Yavşak niye yardım ettin?
Adam trende.
Nasıl trendi? Ha kanka.
Kur'an.
Annen annen.
Annen. Kanka bir daha karşıma öyle çıkarsan Kur'an seni alırım bak. Gel sen gel gel.
Kanka ben güzel loot yaptım biliyor musun?
Ne loot yap.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Lan. Adam bana sövüyor lan. Beni trenin içine bıraktı ya da bıraktım ben gidiyorum.
Gel gel gidelim gidelim.
Sıkma bir daha öyle bana. İt oğlu. Gel gel. Ben de öyle ben de. Şu an sana koşmak isterim. Ferman yok dizlerimde. Al biraz da sen yap. Kaçıyor tut.
Kanka adama bıraktığımız iyi oldu ama ya.
Ben... Niye lan?
Belki rank kasıyordu oğlum adam.
Onu bu geç Allah razı olsun dedi. Ekstradan sevap kazandı.
Acaba adamları vurmayıp bıraksak mı? Sevaba girer miyiz?
Sen tuttuğun adam değil boto.
Ananız.
Bırakayım deme. İki silahı da aldın mı şerefsiz?
Adamı gördüm bu arada.
İşaret.
Adamı gördüm dur. Şu tepede kanka şu.
İşaret. Orada ne yapıyor lan o?
Kanka vallahi bilmiyorum ben şans eseri gördüm adamı. Git git kanka görsün icabı.
Nasıl patlamadı lan bu?
Anne.
The train is now approaching.
Ananı satayım. Orada orada kontrol ettim orada.
Kontrol etti burada diyor. Kral yerin güzelmiş ya, beğendim ben burayı.
Tren
Final call.
güzel güzel de.
All passengers
Güzel.
Beni adam az daha öldürüyordu.
should be on board immediately.
Bir adam daha var.
Pala pala pala. Pala pala.
Gariptir.
Kucağına al. Adam aldın mı sen? Bu sefer silahları bana bırak. İkisini de ben alıyorum.
Tamam ben bir tanesini aldım ama neyse.
İkisini de al hadi, almıyor.
Nasıl almıyor? Alsan oğlum.
Oğlum şey var ya M dört S on iki oynuyorum.
Ha.
Ban yer miyiz lan?
Niye?
Bırakıyoruz ya.
Önceki adamdan yerdik de o konuştu çünkü konuşmayanlardan yemiyoruz. Ama yine de sen çok durma yanlarında adamların.
Lan bitirek olmadı bot zaten.
Badem badem de. Kanka gel biz en iyisi buraya. Çömelim. Annen anne.
<laughs> Allah kahretsin. <laughs> Yapma.
Kaldım. Abo ben yeri buldum kanka.
Allah belanı versin.
Tek tek.
Ay.
Hadi asansöre, asansöre çıkak.
Mantıklı lan. Kanka sende şu saldırı titanından var mı ya?
Wow.
Bana versene bir.
Ya var.
Oğlum hala bir kişi var.
Oğlum nasıl lan? Nasıl oğlum bir kişi var?
Ban mı yedik biz acaba?
<laughs> Ben senin, ben senin Molotov şey. Sen gir içine asansörü.
Seni oraya siksen girme. Atma atma hadi düzgünce çıkak, adam var gel.
Gir gir. Gir gir sen. Lan.
<laughs> Lan diyor bir daha var. Ben de özledim ben de. Şu an resmim var elimde. Sana koşmak isterim. Zaman yok dizlerimde.
Ay! <laughs> Korktu gibi.
Ben bir ara yaptığımı yapacağım.
Adam gördün mü? Baygın la bu.
Nasıl baygın?
Değilmiş de ben.
Ana!
Niye sıkıyorum? La ben sıkamıyorum. Ben yedim.
Nasıl ben yedim?
Ananı. Arda bitirmesin. Gel. Gel Allah belanı versin. <laughs>
<laughs>
Şurada.
İşaret.
Şurada. Beni mi tutsan acaba? Vur artık.
Yo.
Bak şurada. Nereye gidiyor? Beni tut şerefsiz.
Dur lan.
Adam geldi sana. Kolunu.
Teşekkürler. Ölüyorsun gibi.
<laughs> Gerizekalı
Titan bana saldırı saldırı titanını atsana.
Yok. Allah!
Saldırı titanı. Titan titan.
Resmim var şu an elimde. Sana koşmak istiyorum. Gel gel sen sen gel sen gel.
Tamam, fantezi çekmeye gidiyor. Manyak ama.
Adam nerede lan?
Oyun oynayacak mı?
Arda adam nerede?
Bak oralara, bana niye soruyorsun?
<laughs> Nereye attın?
Oğlum adamı nereye attın?
Öldü kanka adam.
Ha.
Adam kendini resetledi biliyorsun değil mi?
Ana. Benim yanıma gelme bir, tamam mı? Bana gelme. Bana gelme bir.
Canım çekti, gelesim geldi.
Gelme gelme.
Niye, ne oldu ki?
Gelme gelme.
Ne oldu?
İşte gelme. Ben ben ifşa.
Spider- <laughs>
Lan gel buraya. Arda gel oraya atacağız.
Geliyordu. Tam da aklımdan Spider-Man ifşa geçiyordu biliyor musun?
Gel buraya.
Aha Spider-Man ifşa. Oğlum çekme bak.
Gelme. Gel.
Emir bunu da bir öyle editleyik tamam mı?
Tamam.
Kodumun camından bir girerse. Giremiyor.
Gir artık.
Siktir et, ben merdivenleri kullanacağım. Aa Spider-Man ifşa.
Çekme lan. Gel lan buraya.
Abi sal beni abi.
Tamam.
<laughs> Senin de girilmiş abi.
Aldı kanka.
Çıkayım artık şu kodumun yerine.
Her gibi işte öldüm. Ana.
Urrrr.
<laughs> Hadi.
Adamlar geldi. Hacı facı.
Oğlum beni al.
Allahu Ekber.
Lan beni al.
Ananı sikeyim, adamlar burada ya.
Lan beni al.
Yarram sen beni alasın.
Ben burada kaldım.
Ananı sikeyim.
<laughs> Beni al beni bak.
Ben onu Emir zannettim amınım, adama sıkmayı unuttum.
Aha. <laughs> Bak yardım et.
Ne yapıyorsun kanka orada?
Kaldım. <laughs>
Kanka sikiyorlar beni, yardım etsene.
Amına koyayım beni var. Nasıl gelemiyorum?
Kanka beni tarıyorlar.
Kaldım ben.
Emir sana koyayım Emir.
Oğlum bak. Bana bak annen annen.
Ara.
<laughs> Salonda çocuğu.
Kendime bomba attım, ananı sikeyim.
Estağfurullah.
Ananın abi.
Sana koydular gibi.
Kanka ben süre bitti. Onun anasını sik, onun anasını. Anasını sikeceğim onu.
Tamam tamam. Çağrı Kulesi.
Ben öldüm. Ha kucakla onu götür ama. Ha arkadaşı var. Benim P doksan al. Git benim P doksanı falan al.
Oh oh oh.
Amına koyduğum. Sadece P doksan al dedim, hepsini sömürdüm.
<laughs>
Adam geliyor! Emir ne yaptı sen az önce? Hadi Spider-Man ifşa. Abo.
Annen anne. Bitirme.
Anne anne.
Sus gülme.
Anne anne tehditkar.
Ben bunu harbi sanıyordum. Kucaklamaya gittim ben. Kanka beni sikiyorlar. Arda sana bugün iki kere fantezi yaptılar.
Birinde kanka bana şey versene. Popülerlik versene.
Gene mi?
Hı.
Tamam.
Aa P K'da da beni öne geçirmiş. Şata fata. Lan!
Vereyim mi daha?
Lan ben nereye girdim?
Vereyim mi daha? Yeter gibi.
Yeter yeter de ben nereye girdim?
Sen evdesin.
Ananı sikeyim.
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Aklımı sikeyim, yanlışlıkla eve tıkladım.
Ev nere oğlum?
Kanka benim eve gelsene, benim eve. Eve gel benim. Ne haber karı?
Senin ev nere? Ne diyorsun lan?
Sağ ol abi. Şey.
Need anything?
Benim eve gelsene sen.
Senin evin P U B G?
Thanks.
Sen benim eve bir gel gel.
Thanks. Thanks.
Gel. Bura nere lan? Lan. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Konuşayım konuşayım. Merhaba sevgili. Bize hoş geldin. Burada her şey bana abi dedi bu. Gerçek bana abi dedi.
Tamam kanka.
Senin evini başını yıkacağım bekle. Neredesin lan?
Arabalı amına.
Arada P U B G'de biraz öndesin gibi sanki. Şey ev P K'da. Lobiye dön de hadi gireceğiz hadi.
Beni bir kere bul.
Yok hadi hadi.
Sana üç yüz hoca.
Çıktım ben.
üç yüz hocayı kaçırdın az önce, biliyorsun değil mi?
Çok da sikim.
Emir.
Kulağa. Hayır.
Benim şarjım yirmi.
Hayır dedim bak.
Kutu açayım ben de o arada.
İhihi.
Anladım.
<laughs> Aa!
Niye başladı?
Bak. Bak.
Neyse sikerim öyle video. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bir gün sizinle görüşebiliriz arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar.